Bir gün yeryüzü yarılacak ve insanlık gizlenen bir gerçekle yüzleşecek. Dabbetü'l-Arz ortaya çıktığında artık geri dönüş yoktur. Kutsal metinlerde adı geçen Dabbetü'l-Arz, kıyametin büyük alametlerinden biridir. İnsanların inançlarını sorgulayacağı o dönemde bu varlık yeryüzünden çıkacak ve görevi doğru ile yanlışı ayırmak olacaktır. Rivayetlere göre Dabbe, olağanüstü bir yapıya sahiptir. Bazı anlatılarda yarısı hayvan, yarısı insan. Bazılarında ise devasa, ışık saçan bir varlık olarak tasvir edilir. Elinde Musa'nın asası ve Süleyman'ın mührü olduğu söylenir. Bu iki sembol, insanlara kim olduklarını göstermek için kullanılır. Dabbetü'l-Arz çıktığında artık kimse inkar edemez bir hakikati görür. İnsanlık için sınav bitmiştir. Kıyametin bu gizemli alameti bugün hala tartışılıyor. Peki gerçekten nasıl bir varlık ortaya çıkacak? Ve o gün geldiğinde insanlık buna hazır olacak mı?